T V altı ekranlarından herkese merhabalar efendim. Adım Adım iki bin yirmi üç ile yeniden karşınızdayız. Her hafta farklı konu ve konuklarla Türkiye'nin iki bin yirmi üç vizyonuna katkı sağlama gayreti içerisindeyiz. Efendim bu hafta da devletin asil evlatlarından Türkiye Kamu Çalışanları Vakfı'nı konuşacağız. Bir konumuz bugün bizlerle TÜRKAV Genel Başkanı Sayın Ebubekir Korkmaz Bey. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı yazması gibi bir şey. Allah-u Teala bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın diyor.
Yazdırmaz. Evet.
Biz de on beş Temmuz sonrası böyle bir slogan oluşturduk. Ben iki bin on sekizde göreve geldim. Genel Başkanımızın takdiriyle. iki bin on sekizden sonra e, biz bunu oluşturduk. Gerçekten de e, devletin asil evlatı olarak o on beş Temmuz'u bir daha yaşamamak adına. Bir daha böyle bir slogan bulmak istemiyoruz. on beş Temmuz gerçekleşseydi emin olun toprağımızı, milletimizi, vatanımızı ayaklarımızın altından çekip alacaktılar.
Evet.
Biz de e, vatansız veya bölünmüş bir Türkiye'de Türk milliyetçiliği yapma hakkına sahip değiliz. Bölünmüş bir ülkede milliyetçilik yapamazsın. Ya böldürtmeyeceksin ya da toprağın altına gireceksin, görmeyeceksin bölündüğünü. Şimdi on beş Temmuz bize bu tecrübeyi gösterdi. Biz de devletteki o süreci de bahsettim ben. E, ihanet etme potansiyeline sahip olan ve ihanet eden insanların karşısında bu devlete sahip çıkacak, damarlarındaki asil kanın gereğini yapacak e, insanlar olduğumuzu ilan ettik.
Asilliğini ülkücülükten aldığını ortaya koyan değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Devletin asil kadroları diyorsunuz.
Devletin asil. Kim ne anlarsa anlasın, evet.
Evet.